XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda koruma oluyorum. Ve benim koruduğum yere kimse giremez.
Peki ben bunlarla girebilir miyim?
Neylerle bakayım? Aha! İki tane taramalı tüfekle mi?
Evet, hep bir gece kulübüne taramalı tüfekle girmek istemişimdir de.
Öncelikle benim gibi kaslı bir korumayı geçmek için lütfen demen gerek.
Lütfen.
Tamam o zaman kurallarımıza bakıyorum. Şapka yasak. Senin şapkan var kafanda.
Hem maskeyle taramalı tüfek sorun değil yani, değil mi?
Yok yok, onlar sorun değil, tek şapka sorun. O yüzden senin şapkanı şöyle ben bir alayım bakayım kafandan.
No, benim şapkam da ama ya.
Sus lan. Şapkayla kulübe gelmiş.
Mal mı getirdin oğlum?
Evet esnaf dayı bak 30 liralık şapka al bakayım, satıyorum. Oho, 130 lira mı oldu?
Oh beleş.
O nasıl bir hareket ya? Böyle böyle yapıyor.
Hı hı hı.
Evet neyse şu an şapkayı sattım ben yani, sıkıntı yok o yüzden. Evet beyefendi sizdeyim. Bakın kulübümüzde burada görüyorsunuz. Herkes eğleniyor içeride. Bak bak gölgelere bak nasıl dans ediyor herkes, zıplıyor. Of of. Bir gece kulübü koruması olmak zordur yani. Öyle önüne geleni sokmaman lazım.
Artık girebilir miyim, şapkam yok.
Tamam evet, bakayım şöyle bir sıkıntı yok gibi duruyor. Onaylıyorum. Al. Seni onayladım bak. Oralarını hep yeşile boyuyorum. Hop tamam. Kafanın da arkasını boyadım bak.
Allah'ın belası, her tarafım yeşil yaptı.
Oh oh, kulübe eğlenmeye girdi ne güzel.
Çılgın çocuklar bunlar ya.
Selamun aleyküm.
Oğlum nasıl bir tip ya? Yüzüne dövme yapmışsın, kafana kedi kulaklığı takmışsın.
Ne olacak yani? Kurallara aykırı bir şey mi yapıyorum?
Bakayım kurallarımıza. Şapka kuralımız şu an yok. Bir tek sarhoş olmaman lazım. Onu hemen testini yapayım bakalım. Aldım sarhoşluk cihazımızı. Evet aç ağzını.
Açtım.
Ha, şimdi üfle, deli gibi üfle.
Üflüyorum. Üf, üf, üf.
Tipe bak ya. Ver. Çok alışma. Aha bakıyorum yeşilde. Sarhoş değilsin, aferin.
Şimdi girebilir miyim?
Sen nereye giriyorsun bu kafayla?
Aa, bayıldım. Ambulans çağırın. Ne yapıyorsun?
Oğlum bana bak, bu tiple buraya gelme bak, sana kafana vururum ha yumruğu. Ağzını burnunu kırarım.
Bu nasıl güvenlik ya? Hiçbir kuralı ihlal etmedim.
Burada şu an konu kural değil. Tipe bak. Ver lan şapkayı.
Kulaklık o ama.
Neyse ne işte dayı al bakayım.
Oo kulaklığı 40 lira veririm.
İyi hadi al. Oo güzel. Senin üstüne şöyle bir bakayım bir metal dedektörle bir şey var mı üstünde bir bakayım.
What do you need that for?
Bip bip sıkıntı yok. Bip bip bip. Aha. Bu ne oğlum?
You're dressing me up now. Don't you have better things to do, dummy?
Elinde bir şey var. Bu ne, silah mı?
Silah değil, bir şey değil o. Aa!
Ne lan o? Şuna bak.
Next time, you better have...
Ver lan şunu, bu ne?
Yolda buldum, bilmiyorum.
Al dayı bunu da.
0 lira veririm.
Lan 0 liraya çaldı benden ya. Lan mal dayı al lan bunu al.
Ne vuruyorsun lan? Aa, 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 wow, wow, wow. Vurma lan, daha yeni jawline dolgusu estetiği yaptırmıştım.
Sus lan, 0 liraya çaldın zaten şeyimi.
Sen de benden çaldın ama.
Sus lan sen de.
Aa, aa, oo. İçeri al artık beni ne olur. Kedi kulaklığımı aldın zaten.
Dövmelere bak ya, tipe bak.
Almam ben seni böyle.
Ne yapayım, dövmelerimi çıkarttırayım? Çıkartamıyorum ki artık, vücuduma işle onlar.
Tamam sakin ol. Ben de her çözüm var. XO Alperen abin hemen şu an çözüyor. Aha da nerede o alet? Burada.
O ne ya öyle tabanca gibi.
Yok bir şey değil, bir şey değil.
Careful.
Şöyle bak. Senin dövmeleri güzelce bir sileceğiz.
Removing my tattoo without asking?
Aha da böyle. Seni güzel bir hale getiriyorum bak.
Brilliant manners, idiot.
Lan ne yapıyorsun? Dövmelerimi mi siliyorsun?
Unless you want to mess up.
Evet lan sus. Şuna bak. Tekrar adama benzedim bak.
Tattoo without asking? Brilliant.
Aa!
Ne atıyorsun ya? Bırak da artık gireyim içeri ne olursun.
Şöyle bir bakayım tipe. Ekstra sizce yani alsam mı bunu içeri? Kulübe girmeyi hak ediyor mu?
O kadar dövdün artık, al bari.
Senin bıyıkları çok beğenmedim ben. Şunu da bir alayım şöyle bir saniye. Şöyle bak dur ucundan alıyorum tamam mı? Azıcık. Çok şey yapma, ağzını aç, aç ağzını, ağzını aç, A yap, A.
Ne yapıyorsun lan? Ağzıma jiletle sokuyorsun.
Oğlum dur bak sakalı alacağım diyorum. Heh, tamam. Yarısını aldım.
Lan maymuna benzettim ben, ne yapıyorsun?
Oğlum sen tarz yaptım kulübe gireceksin diye. Herkesten farklı olacaksın bak şimdi. İçeri bak bir gireceksin. Tüm o kulübün ışığını, ambiyansını üstüne alacaksın.
Harbi mi? Vallahi.
Hadi git. Git gir içeri.
Aa, aa, fırlatma artık bir şeyler ya. Gözüm kızardı bak.
Ana abi sağ gözüm bir gitmiş gibi lan. Şu göz mü? Bu mu?
Bak yeter artık. Ben de vuracağım.
Bana ha?
Al lan.
Lan demek öyle al. Aha gitmiş lan, nereye gitti? Dayı sen gördün mü? Lan dayı bir uyan.
He ne vuruyorsun lan, yumrukla adam mı uyandırılır?
Ne oldu en son gelen adama ya? Onun ne güzel dövmesini düzelttim, tıraşını yaptım. İçeri alıyordum tam.
Oğlum kavgaya başladınız ya, aynı anda ikiniz de yumruğu vurunca bayıldınız.
Lan bu nedir ya? Anam bu kim? Bu ne lan? Sineği var adamın. Al lan bu sineği.
Ah dostum ne vuruyorsun ya?
Vurmadım mal. Yanına sinek almışsın evcil hayvan gibi. Ver lan sineği.
Lütfen bir daha sinek fırlatma bana.
Sus lan. Sen de gel buraya mal sinek. Aha patlattım lan sineği. Bunu patlatayım. Pat. Oy.
Oha, yıllardır o sineklerden kurtulamıyordum. Eyvallah dostum.
Bakayım kurallara, evet sarhoş olmaman lazımmış. Tamam bak seni çok zorlamayacağım. Az önceki eleman beni çok zorladı. Al şunu ağzına. Deli gibi üfle. Sarhoş musun değil misin şimdi göreceğiz. Ver bakayım. Aha çubuk normalde biraz sarhoşsun.
Ama biraz yani kulübe geldik.
Oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Dışarıdan sarhoş gelmeyeceksiniz. İçeri girip içeride içeceksiniz. Öyle sarhoş olacaksınız.
Ama içeride çok pahalı kazıklıyorsunuz. Bir bardak 1000 lira olmuş.
Sus lan. Lan dişleri kırılıyor. Of. Oh. Of.
Oh, lan dayağa mı geldik yoksa kulübe mi geldik belli değil.
Tamam hadi tamam sen daha şey yapmıyorum. Al hadi içeri gir. Bol bol para harca tamam mı içeride?
Tamam.
Hadi al bakayım tam alnının ortasından bak şöyle. Her tarafını damgalıyorum <laughs> bak kulağını da. Her tarafını yeşil yaptım.
Para para geçiyor. O parlıyor içeride.
Allah'ın belası, yeşil boya sürdü her tarafım.
Ben gidiyorum, bu nasıl yer?
Lan yürü git. Bak VIP'miş bir de. Şu elimdeki de mühürü de atayım ya. Yürü git. Çöp attık yere ama olsun artık o. Buraya ışınlanıyor kendisi.
Büyücü müsün bro?
Lan ne diyorsun, burnuna takmışsın domatesli şeyi, bu ne?
O benim kostümün parçasıydı.
Lan sus.
Ne atıyorsun lan yüzüme?
Oha ilk defa yüzüne attığım birisi yere savrulmadı. Bu dayı sağlammış.
Sağlamam lan tabi. Hadi içeri al beni.
Dayı bu tip ne? Bu sakal ne? Bu gözlük, bu şapka.
Alıyor mu almıyor mu?
Elindeki ne lan böyle? Silah mı bakayım?
Bir şey değil lan, parti eğlenceli silahı.
Lan sus.
Aa yüzüme atıp durma şunu.
Oha bu harbiden düşmüyor XO ailesi. Oğlum sen çok sağlam mısın lan bakayım bir. Aa, yumruklarına karşı dayanacak mısın? Of ne oldu?
Aa, yumruğun sertmiş bro. Kimse bayıltamamıştı böyle.
Serttir lan tabi, biz burada kaç yıllık gece güvenliğiyiz.
Değil mi dayı? Söyle sen de.
Ha ne var?
Kaç yıllık güvenlik değil miyim ben?
Değilsin oğlum, daha 5 dakikadır güvenliksin lan.
Lan sus sen de yeter.
Vurma lan.
Bakayım kurallarımıza. Evet, gözlük gerekiyormuş. Yeşil görüyorsun gözlük çünkü. Gözlüğün var evet. Ama ya alırsam?
Lan gözlüğümü ver ama ya, o kuralların parçasıydı.
Atarsam şimdi ne olacak gözlüğün? İçeri giremezsin daha.
Ne olur ver.
Tamam hadi giy çakal seni. Hemen bir vücut sıcaklığına bakacağım. Biliyorsun çok domuz gribidir, koronadır falan sıkıntı yani. Hemen bir ölçüyorum şöyle. 31 derece. Oğlum senin vücudun anormal soğuk lan. İnsan vücudu daha sıcak olur.
Azıcık pekmez ye, kan yapsın.
Vallahi mı? Bende çok kansızlık vardı.
Ha, aferin tamam hadi. Bu silahı atıyorum. Seni de bak onaylıyorum. Hadi gir. Lan dur. Hadi gir bak burnunu boyadım hadi. Hop oranı da boyadım. Hop buranı da boyadım. Hop çakal seni. Hop hadi git.
Allah'ın belası, nasıl bir güvenlik koymuşlar kapıya.
Sen kimsin lan? Etek, boklu kıyafetler, bir sinek.
Ne var, içeri giremez miyim?
Lan sus lan.
Aa!
Bak tek fırlatırsa bayıldın. Az önceki dayı asla bayılmıyordu.
Ne diyorsun ya, içeri al beni işte.
Ya senin şu tiple kim alır içeri? Yürü git. Seni bak kırmızı damgalıyorum. Kırmızı, kırmızı. Giremezsin. Hadi git. Git. Kafanı damgalarım. Kafanı bak. Kafanı damgalarım.
Allah'ın belası, bir daha bu kulübe gelmeyeceğim.
Gelme lan zaten tipe bak. Üstünden bok lan ya.
Ben VIP'yim, gireceğim.
Lan sus. Git. Yürü git. VIP almıyoruz içeri git.
Çok artık sinirsiz.
Şikayet edeceğim sizi.
Lan git. Tipe bak.
Oh, uyuyayım azıcık.
Ya dayı uyan sen de sürekli uyuyorsun. Çalışasın yoksa git evine uyu ya.
İşimizin başındayız oğlum. Aa!
Ben girebilir miyim?
Lan elindekiler ne öyle? <gasps> Bu ne? Elektroşok mu bu?
Şey açıklayayım.
Sus lan.
Aa! Wow!
Lan altına mı sıçtın? Bu ne? Bok mu var üstünde? Ver lan şunu. Iy, boklu pantolon alacak mı dayı?
110 liraya alırım.
10 mu lan? Boklu pantolon bu.
Zaten o yüzden.
Dayının boka merakı var. Al.
110 lira.
Girebilir miyim artık?
Gözlük kuralımız varmış. Ama ver şunu.
Lan gözlüğümü ver.
Bunu da satıyorum dayıya. Oh. Ver lan bunu da.
Lan yeter, her şeyimi aldın.
Sus lan. Dayı bak şişme mont.
130 lira.
Ekstra boklu diye mi bu da?
Ha, evet.
İyi al bakayım. Of 430 liramız oldu ekstralesi valla. Bu mal müşterilerin kıyafetlerini çalıyoruz, satıyoruz ha. Lan bir elektroşoku daha var. Ver şunu.
Her şeyimi aldın, yeter artık, bırak da gireyim.
Yani sus.
Aa!
Önce bokunu temizle altındaki.
Ne vuruyorsun ya?
Bak kuralları üstte var. Kirli kıyafet ve bok yok. Bir de sarhoşluk yok. Aç ağzını. Üfle bakayım.
Üf.
İyice üfle bak iyice. Şunu da ver. Dayı boklu tişört.
100 lira, 100 lira.
Bu ne manyak bir dayıdır ya. Hadi al.
Yeter mi?
Ver şunu bakayım. <gasps> Çizgi kırmızıya gelmiş.
Ama sarı da sayılır yani.
Lan sus.
Aa!
Nerede kırmızı damgam benim? Bizim Nezi gece kulübümüze gireceksiniz. Git. Tam da gözüne damgaladım ama bu gözüne de damgalıyorum. <laughs> Hadi yürü git şimdi. Git mal seni.
Allah'ın belaları, bir daha buraya gelmeyeceğim lan. Kalk püh.
Tipe bak ya.
Ay beni alır mısın?
Oğlum şu kıyafetine bak ya. Yakışıyormuş Mertcan.
Ne yapayım ya? Beni böyle kabul et. Ben böyle kıyafetler seviyorum.
Şunu tutar mısın?
Aa! Aa! Ne vuruyorsun ya?
Lan vurmadım, tut dedim ya.
Niye yapıyorsun bunu?
Oğlum bak dur. Ben seni temiz pak düzgün giydireyim. Ver bunu.
I'm fine with it if it.
Dayı alacak mı?
120.
Dayı da amma iyi para ödüyor. Tamam hadi 650 liram oldu.
Penny saved, penny earned.
Oğlum ver şu mal ayakkabıları da. Pembe ayakkabı giymiş ya, topuklu ya. Ver bunu da. Ha.
Guess I was off.
Al dayı 100 liraya bunları.
You are a natural businessman.
Ha beleş.
Bak ama şu suratı yapma.
Şu yaşına başına bak.
Ne var ya? Sen de vurup duruyorsun ha.
Oğlum bak. Ver şunu da.
Oh, you need that?
Dayı kaça alırsın?
Sure, go ahead.
40 lira.
Oha lan bu kadar para ediyor mu?
Pennies?
Ver şapkayı da 10 lira.
I'm happy. Cash money.
Oh. Bunun elindeki roket mi o? Oğlum ver onu.
No problem.
İçeri roket sokmak yasak.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi diyor. Oğlum tut bakayım. Al.
Ne atıyorsun moruk ya?
Sus lan. Şimdi oğlum şöyle bir X-ray ile bakalım sana bir bakayım.
That's some high-tech gear.
Sıkıntı var mı beyinde falan?
Curious what you'll find.
Vallahi yok gibi. Al.
Aa! Kıyafet ver bana, içeri nasıl böyle gireyim?
Doğru diyorsun. Tamam dur şimdi. Dayı. Püş. Dayı bir kalk.
Aa, oğlum dur. Aa, ne vuruyorsun lan? Vuranı uyandırma diyorum sana artık.
Kıyafet verme.
Yanda mal yanda.
Bakayım. Aa vallahi yandaymış. O zaman şöyle bakalım montlara falan. Oh 900 lira çok. Zaten 900 liram var benim. Tişörtlere bakayım.
Time.
Aha tamam güzel. Buradan şöyle güzel bir kombin yapalım bakalım.
Good taste.
440 lira. Al oğlum. Giy bakayım.
Cool.
Bok gibi kıyafetmiş, eyvallah.
Oğlum ne yapayım, param buna yetti. 440 lira şu tişört ya.
Orijinal o zaman herhalde.
Orijinal oğlum tabi. Bir de güzel pantolon çekelim sana şöyle.
A good pair of pants can make your whole day better.
Oo bir saniye şimdi. Paramız bir yetmiyor gibi. 480 lira lazım. Oğlum satacak bir şeyin var mı? Aha saat. Ver bakayım.
I'm happy it's all yours.
Ya saatimi alma.
Lan sus. Elektronik saat mi takılır? Dayı al bakayım. Şunu al, 40 lira lazım. He. Pantolonlara gelip şunu aldım bakalım.
Take your time.
Of siyah pantolon güzel eşofman. Giy bakayım.
Huh.
Oy. Yani tişörtüm bok gibi ama satsam kaç veriyor dayı bakayım buna. Dayı satsam.
Sıfır veririm.
Allah'ın belası. Al lan bunu.
Ne fırlatıyorsun lan it?
Tamam ver tişörtümü. Giy oğlum, yapacak bir şey yok. Üstüne daha iyi tişört bulamadım.
Taste.
Bunu buldum valla.
Girebilir miyim artık?
Bakayım şöyle bir, vallahi adama benzedin. Ama saç sakalın da bak birbirine girmiş ya. Şöyle güzel bir bak. Yanları alacağım.
Güvenlik misin, berber misin, tarz yapıcı mısın, nesin ya?
Yani bir sus. Şöyle bak şuralardan alıyorum. Şurayı şöyle bak yanları ya. Bir şey değil. Aha valla çok iyi aldık. Şöyle şuraları da aldık mı? Dur bakayım bir saniye. Çok iyi yapamıyorum, kusura bakma. Çok hareket ediyorsun çünkü.
Hadi be, içeri gireyim artık, yeter, arkadaşlarım bekliyor içeride.
Lan bir sus. Ha tamam.
Oh, I was needed a trim anyway.
Oğlum bak 10 numara oldun ya. Saçların yanlarını alabiliyoruz mu? <laughs> Şöyle. Azıcık bak yanları da oğlum alıyorum. Tamam. Yani saçlara dokunmasak da olurdu ama yine de senin için farklı bir tarz <laughs> yaptım oğlum.
Nasıl oldu abi?
Bok gibi oldu ya. Saçları komple almamız lazım biliyor musun? Şöyle bak. Hiç kalmamalı yani. O kadar leş oldu. Belki ama şu an düzelebilir. Bekle bak yapıyorum gibi. Şu pütürcükleri alabilirsem eğer. Evet. Bu.
Nasıl abi?
Bir şey diyeyim mi? Daha iyi oldu ama şu sakalın alt kısmı yamuk oldu ya, o iyi olmadı ya. Dur bakayım oğlum bir saniye. Vallahi olacak gibi.
Why would you do?
Ha.
Nasıl abi?
Fena değil. Yani şu anda daha insan toplumunda kabul edilebilir bir haldesin. Saç sakala dokunmasam daha iyiydi ama. Vallahi kıyafetler iyi olmuştu ya.
Sağlık olsun abi, ben artık kulübün çıkışında düzelttiririm.
Tamam oğlum hadi git bakayım sen. Seni onaylıyorum artık. Seni baştan yaptık. Hadi bakayım. Hop tam da kafana bak. Kafanı damgalıyorum. Kafanı damgalıyorum. Kafanı damgalıyorum.
Ay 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 tamam.
Hadi git.
Çakal seni. Bol bol eğlen içeride.
Ama saçı düzelttir bak. Saç çok kötü oldu sakal da.
Halledeceğim.
Aferin.
Ben VIP'yim moruk.
Lan yürü git. Git. Yeter. Bugünü kapattık oğlum. Kapattık. Kulüp kapandı. Evet son müşteriydi o. Değil mi dayı?
Dayı kalk.
Ha, ne var ne?
Bitti değil mi kulüp artık, kapattık. Bu saatten sonra içeri eğlenecek, çıkış saatine çıkarlar.
Tabii oğlum, artık kulüp doldu zaten. Kaç para kazandın?
Oho var ya bir sürü para kazandım ha. Çok fazla kişiyi kulübe aldım çıkarttım, ulan eşyasını sattım biliyorsun.
Bak bakayım.
Bakayım lan 20 liram olmuş. Neden?
Ha, tüm parayı harcadın tabii, gittin. Kıyafet aldın başkası için.
Ama dayı ne yapayım? Adamın halini görüyordun yani. Yardım etmek istedim.
Kral be. Bütün gün kazandığın parayı harcadın ha adam için.
Lan sen de bu uyuma artık yeter ya. Neyse uyandırmayacaksın artık, uyusun yani. Pişş, ne de güzel uyuyor bak bak. Evet XO ailesi. Bir gece boyunca bir kulüp koruması oldum. Ve içeri gelenlerin üstünü taradım, aradım. Kulübe girebilirler mi ona baktım. Sizce benden iyi bir koruma olur mu? Yorumlara yazın bakalım. Bence iyi korudum baya. Ve gerçekten çok eğlenceliymiş. Çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.